Sevgili lezzet dostları, Hakan Aga Mutfağı'na hoş geldiniz. Harika bir Ramazan gününde harika bir iftarlık için beraberiz. Şimdi çok güzel bir pilav yapacağım ama bu pilavda ne var? Patlıcan var, et var, kuyruk yağı var, sebze var. Bu yemeğin adı patlıcanlı perde pilavı. Harika lezzetler var. Çok güzel aromaların birleşmesinden meydana geliyor. Hemen başlayalım zira çok güzel lezzetler bizi bekliyor. Yemeğimizde üç tane unsur var. Birincisi pilav, ikincisi patlıcan, üçüncüsü et. Et en uzun olacağı için önce etten başlayalım. Şimdi domateslerimizi şöyle bir soyalım. Soyduktan sonra da küp küp keseceğiz bunları. Domateslerimizi hallettik. Şöyle alalım kabımıza. Evet. Sıra geldi soğanımıza. Şöyle fare dişi doğrayacağız soğanımızı. Soğanlarımızı doğradık. Ben biraz ufaltmak istiyorum. İyice ufalsınlar. Ya bu soğanın benimle derdi ne? Ben hala çözemedim. Benimle resmen kavga ediyor. Evet, soğanlarımızı da alıyoruz. Şimdi bu soğanların içerisine şöyle iki diş de sarımsak atacağım. İyice lezzetli tavana çıkartalım. Sarımsaklarımız da tamam. Evet. Şöyle bunları da soğanlarımızın üzerine alalım. Şu var ya, şu yemin ediyorum antibiyotik ya. Müthiş bir şey antibiyotik ya. Şimdi gelelim biberlerimize. Şöyle iki küçük boy kapya biberim var. İki tane de yeşil biberim var. Şunları bir yıkayalım. Biberlerimizi de alalım şöyle. Evet. Biberlerimiz de hazır. Şimdi şöyle bir kuyruk yağım var. Bu lezzetine lezzet katması açısından bence harika bir şey. Kullanmasanız da olur. Bakın büyüklükleri şöyle iyice yumuşamışlar. İsterseniz bunları birazcık daha keselim. İyice, iyice ufalsınlar. Ne kadar ufak o kadar iyi. Evet, kuyruk yağımız da hazır. Şöyle bakın, şöyle içinde et, et kalıntıları varsa onları ayırın. Çünkü kuyruk yağının pişme şekli biraz farklı. Evet, kuyruk yağım da hazır. Şimdi etleri pişirmenin zamanı geldi. Onlar pişerken de biz pilavını ve patlıcanlarını yapacağız.
Tavamız ısındıktan sonra şöyle soğanlarımızı alalım ve sotelemeye başlayalım. Soğanlar bir miktar kavrulduktan sonra kuyruk yağlarını da atıyoruz. Bunlar da yağlarını iyice bir salsınlar. Arkadaşlar kuyruk yağları da yağlarını saldı. Güzel güzel saldılar. Şimdi etlerimizi veriyoruz. Şöyle etleri güzel bir kavuralım. Etlerimiz sularını saldı. Sonra da sularını bir çektiler. Ee, yalnız kuyruk yağıyla etin kokusunu şu anda inanın bana size anlatamam. Ya müthiş bir kokusu var. Şimdi ne yapacağız? Şöyle domatesleri ekliyoruz. Akabinde biberleri ekliyoruz. Şöyle biraz bir harmanlayalım bunları. Evet, baharatlarını vereceğiz. Arkadaşlar kanalıma abone olmayı, videolarımı beğenmeyi, paylaşmayı unutmayın. Destekleriniz benim için çok önemli. En önemlisi lütfen bu lezzetleri deneyin. Gerçekten çok güzel oluyorlar. Evet, şöyle tuzunu ekleyelim. iki çay kaşığı kadar. Şöyle bir çay kaşığı kadar da karabiber. Hatta bir miktar daha fazla. Evet. Şöyle en pimpiriklisinden güzel bir kırmızı toz biber. Hatta biraz daha verelim. Evet. Şimdi biraz lezzet patlaması için kimyonumuz. Evet arkadaşlar. Şöyle güzel bir karıştıralım bunu. Şöyle domatesin suyu, etin yağı, kuyruk yağının şöyle güzel bir aroması. Ya <laughs> müthiş oluyor, müthiş. İnanılmaz müthiş oluyor. Şimdi bunu hallettikten sonra bunun içerisine şöyle öncelikle yarım su bardağı kadar bir suyumuzu ekleyeceğiz. Daha sonra tekrar şunu küçük bir harmanlayalım. Sonra bu arkadaşın üstünü kapatıyoruz ve etler yumuşayana kadar bunu kaynatıyoruz. Yalnız ben bu wok tavaya göre bir kapak bulamadım. Eğer fikriniz, bilginiz varsa lütfen yorumlara yazın nereden bulacağıma dair. Bayağı büyük çünkü. Altını da kısıyoruz güzel bir. Etler yumuşayana kadar devam. Şimdi biz pilavı yapmaya başlayalım. Yanda etimiz kaynarken biz de pilavımızı yapalım. Şöyle altını yakalım tenceremizin. Şimdi yağımız, sıvı yağımızı ekleyelim.
Evet. Şimdi tereyağlı yaparsam çok daha lezzetli olur. Kabul ediyorum. Lakin şöyle bir şey var. Etimizin içerisinde kuyruk yağı var. Çeşitli baharatlar var. Ağır gelmesin diye bunu sıvı yağla yapacağım. Sonra yıkadığım pirinçleri ekliyorum. Şöyle pirinçlerimiz renk değiştirene kadar güzel bir kavuralım. Evet. Evet lezzet dostları, şimdi pirincimiz kavruldu. bire bir buçuk kuralından devam ediyoruz. bir, iki ve üç. iki su bardağı pirinç kullanmıştım. üç su bardağı su ekliyorum. Şimdi bunu şöyle tuzumuzu da veriyoruz. Biraz daha verelim. Çok güzel. Şimdi şöyle bir harmanlayalım. Şimdi bu arkadaşı güzel bir pişmeye bırakalım. Şimdi pilavımızı verdik. Şöyle etlerimize bakalım. Etlerimiz ne alemde? Et. Şöyle çatalımıza bir bakalım. Ha, harika. Gördüğünüz gibi lime lime dağılıyorlar. Evet. Arkadaşlar etlerimiz de hazır. Şöyle üstünü kapatalım ve bunları da kenara alalım. Altına kapatalım. Şimdi patlıcanlarımızı hazırlamaya başlayalım. Şöyle güzel güzel uzun uzun patlıcanlarım var. Şimdi patlıcanları şöyle bir keselim. Şöyle bir tanesinden göstereyim. Bu arkadaştan şöyle altından ve üstünden birer tane alıyoruz. Daha sonra şöyle küçük bir bıçakla bu arkadaşı kesiyoruz. Evet. Şimdi dostlar kalınlıklarını ayarla, iyi ayarlamanız lazım. Çok fazla ince olursa yanıyorlar. Bu sefer hiç hoş, hiç hoş olmuyor. O yüzden kalınlıklarını şöyle dört beş milim kadar, yani kalın olması çok kötü bir şey değil. Evet, gördüğünüz gibi patlıcanlarımızı bu şekilde kesiyoruz. Evet, patlıcanlarımı da hazırladım. Patlıcanlarım da şu şekilde dilim dilim kesildi. Şimdi bunları güzel bir kızartmaya gidelim. Artık son vuruşlarımızı yapalım. Evet, patlıcanları kızartmadan önce şöyle pilavımıza bir bakalım. Ne olmuş? Şöyle altını bir kapatayım.
Evet, gördüğünüz gibi pilav da göz göze olmuş. Suyunu güzel bir çekmiş. Şimdi bu arkadaşı güzel bir saracağız ve dinlenmeye alacağız. Arkadaşlar tavanın hazır olduğunu anlamak için şöyle bir küçük patlıcan atın. Gördüğünüz gibi hava kabarcıkları çıkıyor. Demek ki bu tavamız hazırdır. Şöyle altını hafiften kısalım. Şimdi patlıcanlarımızdan kızartmaya başlayalım. Dikkat edin, patlıcanlar zaten çok ince. Hızlı bir şekilde kavrulacaktır. O yüzden başından ayrılmayın. Şöyle güzel güzel kızarsınlar. Evet, ilk parti patlıcanlarım kızardı. Şöyle yağlarını çeksinler diye havlu peçete serdiğim bir tabağa alıyorum. Evet. Hoppa. Evet, diğer patlıcanlardan devam ediyorum ve tamamını kızartıyorum bu şekilde. Arkadaşlar patlıcanlarımızı kızarttık. Patlıcanlarımız soğudu. Şöyle kenara alalım. Şöyle pilavımıza bakalım bakalım ne alemde. Şöyle sardık, dinlendirdik bir güzel. Hoppa. Evet. Arkadaşlar pilavım da harika. Evet. Şöyle hafiften bir karıştıralım bunu da. Önce şöyle bir kelepçeli kalıbım var. Bu kelepçeli kalıbı yağlıyorum. Fazla değil. Önemli olan zeminin yağlı olması. Şöyle yan tarafları da yağlayayım bir güzel. Evet. İyice yağladıktan sonra şimdi patlıcanlarımızı şöyle alıyoruz. Biraz altına ve üstüne gelecek şekilde koyuyoruz arkadaşlar. Şöyle. Patlıcanlarımızı güzel bir diziyoruz. Evet, son patlıcanımızı da şöyle bir yerleştirelim. Evet. Gördüğünüz gibi her tarafı patlıcanlarla güzel bir kapladık. Şimdi bunun içine etini koyalım. Evet arkadaşlar, şimdi bunun altına etimizi koyalım şöyle.
Evet, etlerimizi de yerleştirdik. Şimdi şöyle köşelere doğru itelim. Ağzım sulandı. İnanın bana ağzım sulandı. Oruçlu olmasam şu anda ekmek alıp dalacağım buna direkt. Şöyle sıcak sıcak pideyle beraber. Of. Şimdi etlerimiz de tamam. Etlerden sonra bunun şöyle arasına biraz maydanoz serpiyorum. Evet. Maydanozumuzu da serptikten sonra sıra geliyor pilavımıza. Evet, şöyle pilavımızı da üstüne yerleştirelim. Yalnız nasıl müthiş görünüyor şu anda renkler. <laughs> Evet, son pilav tanelerini de yerleştirdik. Şimdi şöyle güzel güzel bastırın. İyice pilav kalıbın şeklini alsın. Evet. Şimdi patlıcanlarımızı kapatıyoruz arkadaşlar. Uğraştırıcı bir yemek ama gerçekten çok güzel, çok lezzetli. Görüntüsü ve yapılırken de o kokular mokular falan var ya arkadaşlar. Hakikaten yemeği yaptığınızda değiyor. Gerçekten çok lezzetli olduğu önden belli oluyor. Evet. Şu anda patlıcan perde pilavımız hazır. Şöyle bir ters çevireceğiz. Bir görelim bakalım ne yaptık. Şimdi şöyle bir kabım var. Koyuyorum. Ve hadi bismillah. Evet. Şöyle kabımızı açıyoruz. Çıkartıyorum. Şimdi bakalım bakalım. Hey. Bakın işte. Bakın işte bu güzellik. İnanın bana bu güzellik. İşte zevk almak budur. Şöyle maydanozumdan ortasına şöyle koyuyorum arkadaşlar. Evet. Şöyle domateslerimi de yerleştiriyorum yeşilleriyle beraber. Aynen böyle bakın işte. Arkadaşlar bakın içerideki et zaten pişmişti. Bütün suyunu, bütün lezzetini pilava vermiş. Üst tarafta patlıcanlar da harika. Şimdi bunlarla beraber iftarımı yapacağım. Gerçekten çok lezzetli bir görüntüsü var.